Rize gerçekten inanılmaz bir toprak.
Kolay gelsin gençler.
İnsana enerji veriyor. Evet, maşallah. Hadi Allah'a emanet.
Allah sağlık versin.
Sağ olsun. Nereye? Sağ olsun arkadaşım nerede? Zeynep ne olacağız büyük biliyor musun? Nerede okuyorsun? Çok güzel. Ben de
İhracatçıyız.
Var mı isteğiniz?
Canınız sağlığı, başarılar. Hadi görüşürüz. Sen konuyu değiştirme.
Ben tek, ben tek sigaraya baktım bak.
Tamam, anladım anladım tamam. Tamam.
Bak, dünyanın en çok ölüm sebebi kalp hastalıkları, damar hastalıkları.
Evet, kusura bakmayın.
Nedeni de sigara.
Tamam o zaman.
Yani bundan sonra mı büyük? Yok, bir tane sekiz aylık oldu. Ee, özlemişiz. Islanmayı da özlemişiz. Rizelileri de özlemişiz. Burada iyi bir sağlık hizmeti, daha da iyi sağlık hizmeti vereceğiz. Şehir hastanesinin inşaatı başladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği de sağlıkta çok daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Hepimizin duasını bekliyoruz. Evet.
Gezdiğiniz vatandaşları da neler duydunuz?
Sıcak karşılama oldu.
Sıcak karşılama.
Sıcak. Rizeli her zaman sıcak. Tek bana değil ki, herkese sıcak.
Bakanım hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Afiyet olsun. İyisin, nasılsınız?
İnşallah rahat zamanda geleceğiz. Afiyet olsun.
Karadeniz bildiklerini seyrediyoruz. Arkadaşlar.
Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı